Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba.
Ünlü şarkıcı Gülben Ergen'in başlattığı kampanyanın ardından kurulan Çocuklar Gülsün Diye Derneği tarafından Van'ın Erciş ilçesi Yukarı Işıklı Köyü'nde yapımı tamamlanan 3 derslikli anaokulu törenle hizmete açıldı.
Çocuklar Gülsün Diye Derneği'ne. Evet.
Haydi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Kampanya ile aynı ismi taşıyan okulun açılış törenine Çocuklar Gülsün Diye Derneği Başkanı Gülben Ergen'in yanı sıra Vali Münir Karaloğlu, Erciş Kaymakamı Ramazan Fani, Erciş Belediye Başkan Vekili Nurettin Marufoğlu, Van İl Milli Eğitim Müdürü Ali İhsan Sayıdır ile çok sayıda vatandaş katıldı. Törende konuşan Vali Karaloğlu iki bayramı bir arada kutladıklarını belirterek bugün hem 23 Nisan hem de Çocuklar Gülsün Diye Derneği'nin Yukarı Işıklı köyümüze kazandırmış olduğu bu güzel eğitim kurumunu açmanın sevincini, bayramını hep beraber yaşıyoruz dedi.
Çocuklar Gülsün Diye kampanyasının, derneğinin köyümüze kazandırmış olduğu bu güzel eğitim kurumunu açmanın sevincini, bayramını beraber yaşıyoruz.
Daha sonra yoğun alkış arasında kürsüye gelen ünlü şarkıcı Gülben Ergen, Erciş'te olmaktan ötürü mutlu olduğunu ifade etti. Ergen, depremden ötürü öncelikle Erciş'e, Van'a geçmişler olsun. Onlarca öğretmenimizi kaybettik, onlarca vatandaşımızı kaybettik. Hepiniz çok büyük acılar çektiniz. Bu acıları Kaymakam Bey'in de söylediği gibi psikolojik olarak çok ağır yaralarla çocuklar aldılar. İnşallah Çocuklar Gülsün Diye Anaokulu yetiştirdiği öğrencileriyle, ilkokula hazırladığı çocuklarla, atanan öğretmenleriyle, burada oynadıkları oyunlarla yarınlara daha aydınlık, daha bilinçli yürüsünler ve kendilerini iyi hissetsinler. Van'da olmaktan, Erciş'te olmaktan, sizin köyünüzde olmaktan, Yukarı Işıklı köyünde olmaktan çok mutluyum ifadelerini kullandı.
Bugün okulumuzdan da daha önemli aslında. Bugün 23 Nisan Çocukların Bayramı. Çocuklar bayramınız kutlu olsun. Bütün dünyada fırsat eşitsizliğinin en yakışmadığı çocuklar. Erciş'e, Van'a geçmişler olsun. Onlarca öğretmenimizi kaybettik depremde, onlarca vatandaşımızı kaybettik. Hepiniz çok büyük acılar çektiniz. Bu acıları kaymakamımızın da söylediği gibi psikolojik olarak Çok ağır yaralarla çocuklar aldılar. İnşallah çocuklar gülsün diye anaokulu, yetiştirdiği öğrencileriyle, ilkokula hazırladığı çocuklarla, atanan öğretmenleriyle, burada oynadıkları oyunlarla yarınlara daha bilinçli, daha aydınlık yürüsünler ve iyi hissetsinler kendilerini. Van'da olmaktan, Erciş'te olmaktan, sizin köyünüzde, Yukarı Işıklı köyünde olmaktan dolayı çok mutluyum.
Konuşmaların ardından Vali Karaloğlu, Gülben Ergen'e Urartu süslemelerinden yapılan bir vazo ile plaket hediye etti. Ardından okulun açılış kurdelesini Vali Karaloğlu, Erciş Kaymakamı Fani, Erciş Belediye Başkan Vekili Nurettin Marufoğlu ile ünlü sanatçı Gülben Ergen birlikte kestiler.
Gülsün diye derneğine. Evet.
Haydi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Hadi oku.
Oku da dinleyelim hadi.
Açılışın ardından minik öğrenciler davetlilere mini bir gösteri sundular. Ardından sınıfları gezen Gülben Ergen kalabalık bir hayran grubu arasında aracına binerek Van'a hareket etti.